Notepad üzerinden çalışanlarınıza duyuru, haber akışı veya talimatları duyurular alanından ekleyebilirsiniz. Duyurular alanına gelindiğinde ilgili eklenen tüm duyurular veya haberler bu alanda iki farklı bölümde yer almaktadır. Bu alanda yer alan kayıtlara tuşladığımızda kayda ait detay bilgiler karşımıza gelmektedir. Burada kullanıcılarımızın hem verdiğimiz talimatlarımızı algılamaları, hem onları alakadar eden haber akışları gibi değerleri burada göstermemiz mümkün. Peki burada yeni bir kayıt eklemek gerekirse bunu nasıl ekleyeceğiz? Sol üstte yer alan yeni duyuru butonuna bastıktan sonra karşımıza gelen görsel alandan istersek bir resim ekleyebiliriz bu durumla ilgili. Yine konuyu alakadar eden etiketler, anahtar kelimeler, konunun kendisi burada yazalım mesela. Örnek haber akışı diyelim. Yine aynı şekilde buna ait kısa açıklamada şöyle tireyle ayrıştıralım. Detay kısmını da istediğimiz detayı yazıp konum kısmını orta ya da sol olarak seçebiliriz. Orta demek sağ tarafta gözüken şerit şeklindeki satır alan demek. Sol tarafta yine soldaki kart biçimindeki görüntü demek. Her ikisini gösterelim. Şimdi geldik buradan haber akışımızı ekledik. Şu anda sol dediğimizden dolayı görüldüğü üzere orta dediğimizden dolayı orta kısımda haberimiz yayınlandı. Görsellerimizi buna göre şekillendirsek tabii ki çok daha güzel olacak. Tıkladığımız zaman da detayına ulaşabiliriz. Eğer ilgili kaydı düzenlemek gerekirse tıklayıp düzenle diyebiliriz. Bu sefer bir de aynı kaydı sola diyerek sonuçlandıralım ve duyurularımızdan bakalım. Görüldüğü üzere sol dediğim zaman da soldaki alanda yer alan bir haber veya duyuru olmuş oldu. Konumunu kişinin ihtiyacı ya da göze çarpacak duruma göre seçmek mümkündür. Duyuru modu üzerinden duyuru haber akışlarınızı kullanıcınıza sunabilirsiniz.